Avımızın birinci günü yedi Aralık iki bin yirmi bir Adana Pozantı Karanfil Dağı. Aynen.
Çıkarmıyor baksana. Nasıl döküyor ya?
Geçi, geçi de ne halı dönüyor baksana abi. Ay koçum benim be.
Hı, vurdum.
Abi belki bir yaş büyüyor bu. Telefon gelmese şimdi buraya attıydı da telefon gelince bakalım gene yönleriz.
Abi öteden gidelim. Evet arkadaşlar, Karanfil Dağı'ndayız. Şu anda dekemizi bulduk. Halis Arıcı'nın avındayız. Bugün ayın yedisi.
Halis acele et. Ama sen yerinde olsan var ya. Oradan atma. Şöyle çıkarım, şöyle daha iyi yerden atarım ama gene de sen bilin. Abi.
Boş ver, bozma adamın şeyini.
Hayır.
Abi. Bizim deke ya.
Abi.
Halis at.
Yatacağım. Ya o tarafa geliyor.
Bir dakika abi durun. Dur deke.
O da çıktı
Bu taşa çıksın at abi.
Ha. Sen ne yapıyorsun? Acele et.
Abi ses yapma, ses yapma, yakın. Hadi kardeşim ya.
O sağ burnu, sol burnu sen bu.
Rahat olun abi, rahat ol abi, rahat at abi.
Acele et.
Kaç metre Numan abi? Evet, Halis Arıcı'nın avındayız. Şu anda şöyle bir zoom yapıyorum. Dekemiz harika, dekemiz duruyor.
Halis şimdi at.
Atabilirsin. De değmedi. Az üstünde.
Yukarı çıkacak şimdi Halis bak. Çıkıyor bak Halis bak çıkıyor bak.
Nerede?
Bak. En arkada geliyor bak yukarıda.
Ha çıktı. Gördün mü Halis abi, sol. Dur. İçinde içinde. Dur.
Şimdi at. Aha. Aha vurdu valla.
De değdi dekeye ya. Bir de atabilirsin abi.
Bir daha at, bir daha at.
Göçüyor ama.
At.
Dur. Bu gidemez abi. Tamam. Evet. Evet, deke yattı.
Önüne patladı. Kapat istersen. Gitti. Gitti abi. Gitti.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Avımızı şu anda vurmuş bulunmaktayız. Arkadaşları gönderdik. Çok güzel bir trafisi var hayvanın. Allah herkese nasip etsin. Önder Öner arkadaşımız, Allah razı olsun. İki senedir takip ediyormuş. Bu da bize nasip oldu. Allah'ın herkes gönlü gönlüne göre. Herif adam herif maşallah. Yavaş abi yavaş yavaş. Maşallah.
Evet arkadaşlar. Ee, bugün Adana Pozantı Karanfil Dağı'ndayız. sıfır yedi on iki iki bin yirmi bir. Geçen yılda aynı yerde arkadaşlarımızla benim kendi kotam vardı. Av yaptık. Aynı tarih. Bizimki ayın sekiziydi. Şu an yedisinde Karanfil Dağı'nda avdayız. Halis Arıcı Manavgat'tan değerli bir kardeşim, akrabam, dostum avına iştirak ettik. Avını e, bu dekeyi daha önce size göstereceğiz şimdi. E, izledik geçen seneden beri biliyoruz. Burada av koruma abimiz de değerli bir büyüğümüz var. Bu dekeyi on beş gündür güdüyor. E, ve dekeyi elde ettik. Atış yaptığımız yer karşısı. Şu zirvenin ucu beş yüz altmış beş metrede yaptık atışımızı. Halis Arıcı yaptı. Evet. Şu anda şöyle bu dağları çekerekten Baba dekemize geldik. Şimdi Gazi abi, av korumamız Pozantı'ya bağlı e, Milli Parkların sorumlusu Gazi Kökçü.
Efendim.
Değerli abim, bize dekeyi bir sayar mısın abi yaşını?
Tekemiz
Evet.
on dört yaşında ama gene de saymamızda fayda vardır.
Evet.
Arkadaşlarla birlikte hep birlikte sayacağız.
Evet abi, parmağınla göster abi.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
Şu bir abi. Heh. on dört.
on dörtten çıkma.
on dörtten çıkma.
on beş.
Anlaşıldı.
on dört buçuk yaşında vurduğumuz hayvan.
Yani şu an on beşini yaşıyor. Doğru mu? on dördü bitirmiş, on beşini yaşıyor.
Evet, doğru. Doğru.
Evet Halis Arıcı kardeşim.
Rekorunu kırmış bulunmayız. Önder kardeşim Allah razı olsun senden.
Sen de
Aziz dayımdan da Allah razı olsun. Geçen sene çekmişler fotoğrafını.
Halis, Halis Bey'e de teşekkür ediyorum. Bu tekeyi beş yüz, beş yüz altmış beş metreden vurduğunun için memnun oldum. Bir günde davamızı bitirdik. Allah herkese böyle av nasip etsin.
Allah razı olsun.
İnşallah tekrarını kazasız belasız tekrar av, av yapmaya na, nasip olur.
Santimini ölçemedik.
santimini tahmini konuşuyoruz.
Ölçeceğiz santiminden,
yüz otuz, yüz otuzu var. yüz otuz beş civarı, tam net konuşmuyoruz metre olmadığı için, her şey garanti olması için.
onu pozantıya varınca ölçeceğiz.
Evet, benim için ne diyorsun?
Allah razı olsun kardeşim. İki senedir güdüyormuş bu arkadaş bunu. Dedi sana sa, sa, aynen geçen geçen paylaştım, yine paylaşacağım.
Önceden fotoğraflarını, videosunu izledin.
Bu geçen seneki iki seneki vurduramadığı hayvanı bana vurdurdu. Allah razı olsun arkadaşımıza.
İnşallah daha büyüklerini diyeceğim ama bundan büyük tekeyi de, bundan daha büyük yaşlı tekeyi biz görmedik bu dağlarda.
Amin. Herkese herkese
İnşallah nasip olur ama yaş rekorunu kırdık.
yaş rekorunu kırdık herhalde.
İnşallah görüşmek üzere.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Herkesin gönlüne göre versin.
Görüşmek üzere.
Dost dost. Cehennem narından beter, dağlatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yarama boşa melhem, sürme kâr etmez dost dost. Nurşaniyem bu töremi, yakanlar yaktı çıramı, sinemde gizli yaramı, kanatma gelem gelem, kanatma gelem gelem, yarama boşa melhem, sürme kâr etmez dost dost. Sinemde gizli yaramı, Kanatma gelen gelen, ağlatma gelen gelen, yarama boşa melhem sürmek yar etmez o.